Evet, bugün Ronaldo serbest vuruş challenge yapacağız. Yani bazı yerleri kestim, haberiniz olsun. Yani şimdi başlayalım. Evet. Ronaldo ile buradan serbest vuruş vurarak başlıyoruz. Ronaldo çok iyi ölü yaprak atıyor bu arada. Ronaldo, bakın görüyorsunuz. Top sanki FIFA'da draft oynuyormuşsunuz gibi, PlayStation'dan oynuyormuşsunuz gibi gidiyor. Yani bence bu çok iyi bir özellik. Biraz basılı tutunca oluyor. Evet, oyun donuyor şu an. Ama sıkıntı yok. Evet, şimdi de buradan deneyelim. Her yerden gol atmaya çalışıyoruz şu an. Biraz basılı tutuyorsunuz olduğu yerde. Evet, sonra da ölü yaprak vurmuş oluyor. Evet, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Az önce kesmek zorunda kaldım. Pardon ama kaldığımız yerden devam ediyoruz. 2 dakikalık video olacak. Haberiniz olsun. Ronaldo çok güzel bir vuruş. Ama dışarıya. Bu sefer de birazcık daha ortadan vurmayı deneyelim. Orta. Ortadan Ronaldo olmaz yani. Ronaldo. Pickford kimdir kardeş? Çat. Oyun kastı biraz. Evet, şimdi deneyelim. Bir deneme daha. Çok güzel bir vuruş. Evet, videomuz bu kadardı. Biraz kısa sürdü. Kesmek zorunda kaldığım yerler için özür dilerim ve bye.